Şimdi önce buna da şükredelim. Daha evvel müşteriyi oturtturamıyorduk. Ee, elinde börek, baklava, çayla gidip kaldırım kenarlarında. Burada Allah'tan Karaköy'de denizin kenarına oturuyorlardı. Zorlanıyorlardı. Şimdi en azından yüzde elli de olsa e, masamızı aradaki sosyal mesafeyi açarak en azından oturtturabiliyoruz. Bu çok çok iyi oldu. Bütün esnafların ister istemez ciroları düşme oldu. Ama işte biz bunları kargo, kurye yoluyla telafi etmeye çalıştık. Bizde elli yıllık, kırk yıllık ustalar var. Bunları çıkaramıyorsunuz. Yani bunları yüzünden, yani bunları bir daha bulamayız. yedi sekiz yıldır usta yetiştiriyoruz. Ben bunu inanıyorum ki birçok restoran, birçok tarihi firmaların, e, ünlü yerlerin ustaları yoldan geçen insanlar değil. Bunların hepsi nadide ehil ustalar. Bunları tutmamız lazım. İşte sosyal mesafemizi de koruyarak, bu kargo kuryeyi artırarak devam etmeye çalıştık. Bütün esnaflar, halkımız bu hijyen kurallarına uyarak e, inşallah yüzde elliyi de aşacağımıza inanıyorum. Ama önce biz kendimizden başlayacağız. Firma olarak bütün tedbirlerimizi aldık. Hijyen koşullarımızı, personelimizi, çalışmasını hepsini aldık. İşte müşterilerimizden de anlayış bekleyeceğiz. Ee, ve diğer esnaflarımız inşallah bunlara uyacak ki bu e, güzellik devam etsin. Tabii şimdi bu şey güzel oldu, bu şehirlerin renklendirilmesi. Şimdi her şehir kendi arasında yarışacak. İşte maviydi, kırmızıydı, yeşildi, mordu neyse bu renkler e, çok önemlileşti. İnşallah İstanbul olarak bizler e, maviye doğru gidersek herhalde o zaman daha bir bolluk olacağını inanıyorum. E, İnşallah ülkemizden bu, bu korona denilen olayı da hep beraber el birliğiyle hem esnaflar, halk, hepimiz biraz dikkat edersek yeneceğiz. Eğer dikkat etmezsek, bırakın şimdi maviye, tekrar kırmızıya dönersek eskiye döneriz.
Vallahi uzun zamandır kapalıydı. Bizim sıkıntımız çok büyüktü. En başından e, mali açıdan çok büyük dertteydik.
E, bunları geçelim, e, moral açısından sıkıntıdaydık. Şimdi açılması bizim için bir yerde moral olarak iyi oldu. Artı çalışanlar zaten yarı çalışma sistemindeydik bir kısmımız, bir kısmımız çalıştık. E, onların da dertleri vardı. Onlar da e, tabii maddi olarak zorluklar içindeydi. Herkes bir ev geçindiriyor. Vallahi şimdi tedbirler, bunu yarı yarıya düşürdük. Yan yana oturtmamaya çalışıyoruz. H E S kodu soruyoruz. İşte hijyenik her türlü tedbirlerimizi aldık. İşte e, kolonya olsun, e, şeyler olsun, el, el yıkama olsun. Bunların hepsinin tedbirini aldık. Vallahi en, tabii ki engeller. En azından insanlar birbirine daha daha saygılı olur. Biraz daha tedbirli olur. Çünkü tabii canım eski alışkanlıklarından vazgeçer. Çünkü e, öbür türlü olduğu zaman insanlar birbirinin üstüne girdi. Mesela biz paket servis diyorduk. Millet bizden paket alan karşıda gidiyor. Bir arada yirmi kişi, yirmi kişi bir arada yemek yiyordu. En azından burada yine böyle ara mesafeyle yemek yiyecekler. Birbirine dokunmayacak. Öbür türlü inanın üst üsteydi. Şimdi buradan bir şekilde başlayacaksınız ki ondan sonra yavaş yavaş bu kademeyi artıracağız. Normal hayatımıza döneceğiz. O zaman daha fazla çalışma sistemine geçeriz. Saatlerimiz artarsa daha fazla, daha moralimiz daha iyi olur. Çalışma sisteminden çünkü mesela bizde kahvaltı olduğu için daha çok pazar günleri açıktık. E, tabii ki çok özlediler. Çünkü mesela bugün baktım ilk defa açtık, millet akın akın gelmeye başladı. Ondan sonra biz tabii bunu <laughs> tedbirli olarak, ya, sayıya uygun olarak alıyoruz.
Uzun zamandır bekliyorduk. Özlediğimiz bir lezzet. Ee, yani biz buranın sürekli müşterisiyiz. Sürekli paket alıp gidiyorduk ama artık masaların açılmasından dolayı e, kısıtlı da olsa memnunuz. Dikkat edeceğiz. Ee, bu sürecin daha da uzamaması adına. İnşallah bütün masalar açılır, esnafın mağduriyeti de gider. Bizim gibi böyle tatlıya özlem olanlar için de bir e, bir buluşma oldu bugün. Mutluyuz şu anda.
Vallahi çok özlemiştik bu günleri. Ee, artık insanların karşılıklı oturup yemek yemelerini, e, aynı zamanda da gelip buradan paket alıyorduk. Burada es- biz çok eskiden beri buranın müşterileriyiz. Gelip burada yemek yemeyi, tatlı yemeyi çok özlemiştik. Bugünleri e, çok özlediğimiz için artık kapanmasını istemiyoruz. Daha dikkatli olmamız gerektiğini ve daha e, çok dikkat etmemiz gerektiğini, bu işin hem ekonomik, bu ekonomik boyu hem sosyal boyutu vardır. Onun için çok mutluyuz. Tekrardan böyle devam etmesini istiyoruz.